Evet, hayırlı soğanlar diliyorum size. <laughs> Dermişim. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Bereketli bir gününüz olur. Kızlar, aklıma birden soğan dolması geliyor. Üç tane yalnız yapmışım. Kız kimse yemez ya, küçücük birkaç tane sarayım dedim. Bir de test etmek istiyorum, biliyor musunuz? Şu hızlı kapaklarda soğan dolması nasıl olacak diye. Soğanlarımı böyle haşlıyorum. Dediğim gibi tek ben yerim kesinlikle. Çünkü çocuklar yiyeceğini sanmıyorum. Kadir zaten çok geç gelecek. Sara bilmiyorum, yerlerse birer tane de onlar ağzına atar. Biliyorsunuz gençler bizim bu tarz yemeklerimizi pek sıcak bakmıyorlar. Yerler aslında ama böyle toplumda hepsi bir arada olursa yerler. Neyse, uzatmayalım. Ben de buzlukta şöyle dipfrize baktım, böyle kıymam vardı. Yani böyle olduğuna bakmayın, dipfrizde donmuş çünkü kızlar. Biraz da pirincim varmış önceki dolmalarımdan. Şunlar şimdi donu çözülsün. Güzelce bir üzerine biraz zeytinyağı falan gezdireceğim. Daha biraz tuzunu, şunu bununu katacağım. Güzel yoğurayım. Ondan sonra soğan dolduralım. Değil mi? Evet, soğan dolduralım. Ben eşarbımı falan örteyim geleyim. Bunların da donu çözülsün. Biraz da güzelleştirelim <laughs> dediğim gibi. Baktım buzlukta az bir şey bu var, az bir şey o var. Dedim neyse, bugün bunları değerlendirelim bacılar. Hadi bakalım. Kızlar, az bir şey salça koydum. Normalde koymam ama sizin hatırınız için biraz salça ekledim. Biraz da maydanoz doğradım içine. Yeniden yoğuracağım. Zaten baharatları her şeysi içerisinde. Yeniden yoğurayım. Soğanlar haşlanana kadar. Geldim. Dur bir şeye, yemeğimize başlamadan önce şeyleri söyleyeyim. Kız hani geçen soru şey yorumlarınızı okudum ya. Orada birkaç güzel takipçimin yorumlarını da okuyamamıştım. Şimdi aklıma aldı. Screenshot aldıydım ama yine bir iki tanesi kayıp vallahi. Artık ona da hakkını helal etsin. Burada Nisa Saygılı'ya Saykili yazıyor ama kesin Nisa Saygılı'dır değil mi? Saykili yiyorsa nasıl olsun ki? O iyi. Neyse, selam gönderiyorum. Sürekli çok güzel yorumlar yazıyor. Teşekkür ediyorum. En son o videoda da yazmıştık ki sonraki estetiği belli oldu. El estetiği yapacağız. Kızlar, ellerimizi değiştiriyoruz. Şaka diyorum kız. Gerçek inanır mı inanırsınız valla. El mel el ama oluyor mudur gerçek? Elleri nasıl estetik etsinler ki? Edemezler ya, o kadar da değil. Bir de Melisa Doğan'a çok çok sevgilerimi gönderiyorum. O da sürekli her zaman yorum yazar. Hem de uzuncana yazar sürekli. Okuyorum bütün yorumlarınızı. Ama tabii ki de hepsine cevap veremiyorum kızlar. Ona da kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hatta aynı gün hamburger yapmışız. O da diyor, ben de hamburger yapayım. Dedim, ben de hazırlayayım, yarın yapacağım diye. O şekilde ben içerinin kapısını örteyim de geliyorum.
Bu arada da soğanlar da hala haşlanıyor. Kız ne kaliteliymiş, Alman malı olduğu için ondan mı acaba? <laughs> Alman soğan kız 10 dakikadır haşlanıyor, daha yumuşamadı. Bu bizimki buraya koymuş. Vallahi kız yumuşamadı, 10 dakikadır kaynıyor. Bu nasıl yumuşayacak bu soğan? Ama iyi ki de bir soğan dolması yapalım. Neyse bir haşlansın. Bu arada da niye bağırarak konuşuyorsam ben de bilmiyorum. Kız yazıyorlar ki Narin abla videolarda ses problemi var diyorlar. Hani sesin bize gelmiyor. Telefon sesini açmaktan gına geldi. Kurban olduğum, ben seslerle meslerle oynamıyorum. Siz kendi telefonunuzdan ayarlayacaksınız. Hala diyorlar İngilizce konuşun. I am not speaking English. Ben konuşmuyorum. O ayarları da ben yapmıyorum. Vallahi dilimde tüy bitti artık kız. Allah Allah. Neyse bunu ben kaşıkla karıştıracağım. Yormayacağım. Ellerimi hiç bulaştırmayayım şimdi. Yani o otomatikmen oluyor kızlar. Siz yapmalısınız. Kız ne diyeceğim size? Kızlar bu AMS kuşhanelerinde var ya, tencerelerinde yarışma yapıyorlar. Bütün Avusturya'daki AMS tencere, tabii yarışmaya girebilir miyiz bilemiyorum da. Şimdi onlara bir yemek yapmam lazım ve tamamen tarifi vermem lazım. Sizlerden de fikir alayım kız, iyi ki de aklıma geldi de bugün. Ben aklıma ne geldi biliyor musun? Dedim ki soğan dolmasını yapayım. O yüzden de bugün de hem bunları gördüm. Ana dedim bir hemen bu tencerelerde bir soğan dolmasını deneyeyim. Hani nasıl oluyor? Üzerinin de kızartmak istiyorum. Hani normalinde soğan dolmasını 40 yarım saat 45 dakika bir kısık ateşte pişirmeniz lazım bir. Sonra da fırınlamak istiyorsanız, hani üstü çıtırlansın derseniz de bir 20 dakikada fırına göndermesiniz 1 saat. Şimdi bu amseler hızlı yapıyor ya. Ben onu 3 dakika düdüklüye vereceğim. 3 ya da 4 vereyim ya, boş ver, 4 dakika iyidir her zaman. Ya da hamur mu olur 4'te? Neyse bir 4'e verelim. Hamur olursa bir dahakine 3 yaparız. Üstünü de diyorum ki o sihirbaz ocağı, küçük mini fırın ocağı da ters çevireyim. Onunla da kızarsın. Ben diyorum ki ben bu tarifi yapayım onlara, he, soğan dolmasını kızlar. Çünkü Almanlar soğan dolmasını bilmez. Hani hem bizim kültürümüzü yansıtır. Tabii o gün çok güzel yapacağım. Ve tarifi yazmam lazım. Ya da sizin fikirleriniz ne? Yani ne yapabilirim başka? Ben aslında başta dedim ki Thai rice yapayım. Zepseli pirinç yapayım. Çok güzel yaparım bu arada Thai rice'ı da. Üstüme tanımam yani. Onun özel sosunu kendim hazırlıyorum. Hiçbir yerde satılmıyor. Ve tarifi de sadece bende var. Benim kanalımda var. Zencefilli yağla katıyorum kendim. Bu arada zencefilli yağ da yapmamız lazım. Yağımız bitmiş.
Onu yapayım dedim. Sonra da şimdi videolarda şey soğan dolması <laughs> karşıma geldi. Ama dedim dur, buzlukta biraz kıyma vardı, deneyeyim. Hem dedim tencereyi denerim dedim. Güzel olursa onu yapayım, değil mi? Ne kazanıyorsunuz biliyor musunuz kızlar? Eğer bu yarışmada seçilirseniz, ki zor biraz da Almanlar, bilmiyorum, onlar değişik yemek yapıyor. Vallahi bilmiyorum. Eğer seçilirseniz böyle çok özel bir mutfakta, böyle gerçek bir stüdyo var ya, ünlüler böyle video, yemek videolarını hem çekiyorlar. Orada çekim oluyor. Tarifini tamamen kendin anlatıyorsun ve bu çekim eğer kazanırsan zaten 2-3 gün, 2 mi 3 gün mü Almanya'da güzel bir otelde geçiriyorsunuz ve orada muhteşem bir çekim oluyor ve bu çekim dünyanın her yerinde AMC satılan bütün firmalarda herkesin sayfasında ben görüneceğim. <laughs> Sanki ben kazanmışım gibi konuşuyorum. Ana kız, Allah konuşturdu. Yani sizin videonuz oralarda paylaşılacak. He, ne güzel hayal ettim de şimdi alkışlıyorlar beni. Ana, soğan dolmamla ne güzel gelirim Antep'in hamamları. Ana kız valla işte öyle bir yarışma, heyecanlandım şu an. 2 haftam kaldı. Valla kızlar, hemen yarın bütün bildiğiniz en güzel <laughs> yemekleri yazın. Neyi yapayım? Ne güzel olur. Bence soğan dolması güzel bir fikir. Bir de böyle yoğurda yatırırım. Üzerine de maydanoz ya da yeşil frenk soğanını doğrarım kızlar. Mis gibi. Oo, bayla bayla yerler. Bir de sevmezlerse, yo, Almanlar soğan sarımsakı seviyor. Onu yapayım mı, pirinçli mi yapayım, ne yapayım kızlar? Türkler de yani herkesin katılma hakkı var yarışmaya. İşte yarışmadan biri gidecek. Biri gidecek yarışmaya. Yani o da kim gider bilmiyorum işte. Beni seçerlerse çok şanslılar valla. En azından kameraları <laughs> biliyorum. Yani en azından kameralara yabancı değilim. Ben de kendime şey vereyim. Yok kız valla dur bir şu soğan şey deneyeceğim bu tencerede. Hani nasıl olacak tadı? Ben beğenirsem kendim onu yapayım diyorum. Ya da siz daha güzel bir şey işte illa o yemek yapacağınız şey bu firmanın tencerelerinde pişecek kızlar. O firmanın bak içi nasıl güzel yaptım. Tam sizin sevdiğiniz gibi bol salçalı. O firmanın tencereleri olacak, ürünleri olacak yani. Valla hem pratik hem kolay hem de lezzetli. Soğan dolması değil mi? Türkleri başka daha en iyi nasıl temsil edebilirdi ki? Lahmacun mu yapıyor? Silex olsaydı lahmacun yapardım. Silex değil.
Şu Alman soğanlar da haşlanmadı mı daha mübarek? Haşlandı herhalde. Yeter ki haşlandı. Diyorum ya kalite işte kız, buranın soğanları da kalite, kalite. Hep desto desto da çarpılmayalım, sıcak suyu şuraya döküm. Valla bu arada da şeyi de çok beğenmişsiniz kızlar, sesimi. Kız ses ne arasın, ben de karga gibi ötüyorum işte de. Ama bazen kendi sesimi valla ben de beğeniyorum kız. Eğitim şart. <laughs> Yani sesim eğitimsiz. Şimdi nasıl bakacaksınız? Bana mı bakacaksınız, beni mi dinleyeceksiniz? Böyle yapayım da bari hem dolmalarımı görün hem de beni dinleyin. Ya da şöyle mi yapalım kızlar? Durun bir. Sizi başka
Bakalım.
Yani işte sesimi de çok beğenmişsiniz. Ses yok da. Çok hoşunuza gitmiş. Tam ağlamışsınız duygulan. Kız o kadar acıklı mı söyledim anam? İşte ben türü. Sorun nerede biliyor musun? Ezberim kötü. <laughs> Türkleri falan ezberleyemiyorum kız. Vallahi aklımda kalmıyor. Hep karıştırıyorum. O yüzden benim küçük aşk var ya sade. Allah hep türkü söylediniz. Teyze diyor ne olur bir kere doğru diyor. Söyledim kızım, ben doğru söyleyemiyorum. İşte her şeyi yanlış söylüyorum. Neyse soğanlarımızı aldık. Ayırdım birbirinden. Hemen içerisine biraz iç koyuyoruz herhalde. Şöyle. Çok da koymayalım, taşmasın bulguru. Heh, şöyle yuvarlayalım. Yani şu şekilde. Anladınız? Böyle yapın. Soğan dolmasını zaten siz benden iyi biliyorsunuz güzel kızlar. Şöyle dolduracağım. Tencereme yerleştireceğim ablaları. Bence bu çok güzel bir yemek olur, değil mi? Elle yapalım, boş ver şeyi. Bence güzel olur. Vallahi güzel olur kız. Biraz bir şey için tadına bakayım. Aman Allah'ım nasıl güzel. Nasıl güzel sardım. Vallahi öyle işte kızlar, öyle bir yarışma var. Siz de bana fikir verin. Deyin ki Narin abla bu en güzel yemek bu olur. Onu yapayım. Hani kuru fasulye nohutu geçin. Onları çok biliyorlar artık. Çünkü bütün şovlarda var. Ben de diyorum ki böyle bir şey olsun, değil mi? Bunlar güzel. Hani mesela dolma molmayı yapıyor Almanlar ama böyle soğanı hiç bilmiyorlar. Soğanı da bende görsünler bari. Ben öyle düşündüm. Sizin fikriniz ne bilmiyorum artık. Yazarsınız. Dersiniz ha soğan olur, olmaz. Çünkü niye biliyor musunuz? Risk yok bunda. Risk. Bir de kolay olduğu için. Bak ah, sar indir, sar indir. Şunu da sarayım kız, yazık ne olacak? Yırtılmış biraz. Bu şekilde var, bak bu yırtılmış. Açılır mı bu kızlar? Bir tanesine daha mı dolayayım?
Allah'ım. İşte. Acaba yarışmaya gidenler acaba kaç günden önce hazırlanıyorlar? Ben bir tam detaylarına da bir bakmam lazım. Yani nereye yazacağım? Tarifi videolu olarak çekip mi yollayacağım? Yoksa yazacağım mı? Resim mi atacağım? Durun bir bugün bunlar pişerse güzel bir resim çekeyim de bari onu atayım göndereyim. Nasıl oluyor bir onu öğrenmem lazım. Yani ben de katılayım kız, belki 2 gün evden <laughs> kaçarım. Vallahi 2 gün işte Avusturya'nın şefiyle otele gideceksiniz. Oradan da şey yapacaksınız, katılacaksınız eğer kazanırsak. Ama kazanmazsak yapacak bir şey yok. Kazanmazsak pek. Oo, soğuk, bir sıcak da soğanlar bazıları da. Öyle işte. Sizde bugün menüde ne var kızlar? Siz bugün ne yapacaksınız? Her gün yemek yapıyoruz maşallah harıl harıl. Başka işimiz var mı? Yok. Yemek pişir, yemek indir, yemek kaldır. Şeyin tarifini istiyorlar. Hamburger ekmeğinin. Kız yaptım, bakmıyorlar insan gibi. Sonra yine tarif istiyorlar. Valla ben ne yapayım, ben sizi bilmiyorum. Ama Instagram'dakiler istiyor bu sefer de. Ben de dedim ki şöyle bir dakikalık reels yapayım. Öyle uzun değil de şöyle kısacık video çekeyim. Kıza bu böyle açılır mı kız? Onun üstüne kapattım. Yok, kim ne yapsın, onu da açılacak. Kısa video çekeyim böyle bir buçuk dakikalık falan ses kaydı yapayım. Ya da konuşayım, ben konuşmadan video çekemiyorum. Siz şey izlediniz mi o tatlıları? Sekretçi mi ne kretçi mi ne kız, Matrix mi Catrix mi? Valla tatlıların adını acayip zor bana soruyorlar ki Narin abla tatlının adı ne? O yaptığım süslü şeyler. Narin abla acaba onu söyleyebiliyor mu bir de onu sor. Daha bana tatlının şeyini soruyorlar kızlar. Ben nereden bileyim bacılarım? Ya. Bir de bakıyorsunuz. Aa, diye biri yazmış ya, mutfakta harcanıyorsun. Sesin çok güzel. <laughs> Ünlü olayım da baştan çıkayım değil mi? Can duysa ben gebertir vallahi. De sen bir o eksikti, bir de sen başımıza şarkıcı ol. Bir güzel takipçim de yazmış. Böyle rüya görmüş kızlar. Kız valla milletin rüyasına bile giriyor şu kaşlarım ya. Benle rüya görmüş ki kaşını aldırıyor. Oraya gitmişim, kaşımı alıyor. Gerçekten dedim ki valla kaşımı alacak insan yok. Demek ki teyzenin rüyana kadar geldi kaşlarım. <laughs> Vallahi kadının rüyasına girmiş. Baksanıza aynı orman gibi olmuş. Size görünmüyor kamerada pek. Yeğenimi bekliyorum. O tatilde. Rabiş ne zaman geliyorsun kız? O çok güzel alıyor. Bir o ömrümde ilk defa biri benim kaşımı çok güzel yaptı. Böyle bana acayip böyle yüzümü genç, fresh gösterdi. O da Rabiş yapmıştı. Kadir'imin sözünde o bana yapsın ya. Çok güzel yapıyordu. Ana dersin tam tencereye göre çıktı kız soğanlar. Büyüktü ya kızlar. Vallahi. Ne kadar uzun sürüyor haşlaması da 15 dakika. 10 dakika 15 dakika diyorum ya, soğanın kalitesine bağlı. Bizimkiler Alaman soğanı olduğu için biraz geç haşlandılar. Şey gelecekmiş kızlar, migren botoksçusu Viyana'ya gelecek. 9. ayın 27'si mi dedi. Ben onu daha tam tarih şey ederim. Eğer kendinize hani randevu almak istiyorsanız şimdiden ayarlayın. Çünkü dolu oluyor biliyor musunuz? Ve doktor tek bir gün yalnız orada oluyor. O yüzden kendinize şey yapın. Ayarlayın. Eğer yapmak istiyorsanız ben de gidip yapacağım işte. Hani kirpikimi kıvırcık yapmış da yine kirpikimi de kıvırcık yapsın. Hem de şey yapsın. Kaşlarımı alsın. Ay zil çaldı. Azadım. Azadım kurbanım. Zile bakan mı benim yakışıklı paşam? Bakmıyor. Duymuyor Azat beni. Durun bir ellerimi siz de gidip açamıyorsunuz. Zaten bitti. Geliyorum. Sağdır kesin. Cadı gelmiştir o.
Allah Allah.
Canmış karpuz getirmiş. Ana adam karpuz getirmiş.
Kara karpuz değil mi işte?
Kara en, en güzel kara karpuz vallahi. Sonra yıkayayım da doğrayayım. Bak ben soğan dolması yapayım Can.
Evet.
Hemen yapayım, 2 dakikada pişiyor zaten. Kızlar soğan dolmasını dedim azıcık da iç kaldı da yazdık kız. Bunu da sıkıştıracağım da soğan yok. He? Soğan yok. Ben bu içi böyle
Geliyor ben sana söyleyeceğim.
köfte gibi mi sıkıştırayım ya da şuralara deneyim de. Soğan bunlar şey içleri kızlar, soğanın içi. Şöyle yapayım bari değil mi? Bunlar da böyle kapak gibi yapayım indireyim. Yazık kız baksana 3 tane soğanda neler çıktı. Ben orada büyük tencerede mi yapayım? Evet, herkes tadına baksın. <laughs> Şu an gerçekten öyle bir konuşuyorum ki sanki yarışmayı kazanmışım gibi. Bir de diyorum orada büyük tencerede yapayım. Valla Can dedik, Can lafın üstüne geldi. İşe gidecek ya gececi.
Kadir de sabah gitti. O 11'de gelecek akşam. Can da sabah gelecek. Vallahi yeter. Başka da girmiyor. Şu az bir şey kaldı. Ben bunu ne yapayım biliyor musunuz kızlar? Böyle toturlak yapayım. Airfryer'de pişireyim. Ha şöyle yapıyorlar ya, eskiden köyde çok yapardık bulgurda kaldı mı. Onu airfryer'de yapalım. Şimdi hemen soğanımızın suyunu koyalım. Bu tencerelere çok fazla su koymanıza gerek yok. Bir çay bardağı yeterli. Bismillah. Azat baba aşağı gitti. Herhalde yere. Şöyle bir tane küçük bardağım var işte, çay bardağı gibi. Onu şöyle su koyacağım. Şu kadar çok bile yeterli. Bu fazla bile. Dur. Biraz da salça. Evet, oraya koydum ama az bir şey de buraya atalım. Çok az. Tuz ve biraz karabiber ekleyeceğim üstüne.
Baba.
Baba herhalde geri aşağı gitti, bilmiyorum.
Nerede?
Bilmiyorum ki, git bak oğlum. Şöyle sosu görün kızlar. Şöyle biraz da kuru maydanozum var. Sonra tazesini de üstüne dökeceğiz işte. Nar eşkisi var biraz. İsterseniz soya sosu da katabilirsiniz. Ama o zaman Türklükten çıkar. Japon'a doğru gider. Şöyle biraz nar eşkisi dökeceğim üstüne. Tercih meselesi tabii ki. Hani mecbur değilsiniz. Şöyle biraz. Hop. Ne yapıyoruz? Zeytinyağımızı döküyoruz. Zeytinyağı olmazsa olmaz ablaları. Mutlaka yağ kullanın. Yani zeytinyağı. Heh. Şöyle bolca biraz yağ olsun. Damlattım. Bu şeyi de Amazon'un. Bu da damlattım. Kızlar Temu'dan aldıydım ya. Amazon'da da var. Bu da oranın. Bakın bir suyun tadına. Tuzu güzel. Az bir şey daha tuz katabiliriz. Dur. Ya çok az. Tuzsuz olmasını istemiyorum. Ben yemeklerimi çok tadına bakıyorum kızlar yaparken. Siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben mutlaka bakarım. Dur size şöyle göstereyim.
Anne.
Hep babaanne.
Sadece gezegenleri göstermiyor.
Aa, anladım.
Başka deniz arabası göster.
Şöyle güzelce de suyunu da döküyoruz. Gel de yanımda yatma. <laughs> Yeme de yanında yat diyor ya. Ve de diyor ki gel de yanında yatma. Bakar mısınız şu güzel dolmalara he ablalar?
Anne bunlar ne?
Onlar ne? Onları açma, onları baba geri götürecek aşkım. Heh. Şimdi altını açtım ablaları. Şöyle. Ondan sonra kapağını kapatacağım. 3 dakika kaynatacağım. Ondan sonra altını kapatacağım. Hadi bakalım.
Şöyle sihirbaz düdüklü kapağımı alıyorum. İşte avantaj bak. Bir saatte pişireceğim yemek nerede? 3 dakikada pişireceğim yemek nerede? Bu da burada dursun. Kırmızıya gelince altını kısacağım. Kızlar şöyle biraz da kumpir de pişirdiydim biliyor musunuz sabah? Bakın o bahçenin, tamamen bahçenin kumpirleri. Onu da hızlı da burada 3 dakikada yaptım vallahi ya. O kadar tasarruf ediyorum ki. Hem ceyrandan hem zamandan. Şu şeysi gelsin. Kırmızı işareti çıksın. Ondan sonra hemen kısacağım. Sonra da sihirli şeyimizi çıkaracağız. Can da yer, can soğanı yer. Yazık yer, işe gitmedi. Aha şu sihirli ocağımızı da çıkaralım. Hoppala. Şunu da üstüne kapatacağız. Sonra da üstünü kızartacağız. Hiç fırına gerek yok. Hızlıca yapacağız hemen. Ay kızlar, böyle adama can kurban ya. Hiçbir şey istemedim. Adam kendinden gitmiş. İşte insanın içinden gelecek ya. Bana incir de almış. Can, Rabbim yoluna taş koymasın. He he. Çok seviyorum diye bana incirle karpuz getirmiş ya bugün. Yazık, acaba ne sevap işledim? <laughs> Acaba ne isteyecek bu adam benden? Ben şaka yaptım kız, vallahi hep getiriyor yazık da. Bugün gerçekten sürpriz oldu. Hiç demedi ki kavun karpuz alacağım sana, incir alacağım. Hiç demedi. Maşallah, aferin sana adam. Böyle gönlümüzü alın. Değil mi kızlar? Her zaman çiçek olacak değil. Aha karpuz da. Karı neyi seviyorsa onu, çikolata seviyorsa cebinden çocuk gibi bir çikolata çıkar ver. Bir sakız ver. İncir getir, karpuz getir. Kadını mutlu et. Daha ne olsun adam? Yani değil mi kızlar? Ne güzel bir düşünce. İlla pahalı hediye, biz pırlantalar istemiyoruz. Kollarımıza dolu dolu altınlar istemiyoruz. İsteriz ama yok. Kavun, karpuz ne güzel getirdi. Adam getirip vermiş salonu. Şeftali de almış yazık. Ya ne yapsın bu adam hadi. Daha ne yapsın, ne getirsin, ne götürsün. Şöyle şeftaliler de hiç tatları olmuyor ki. Heh, düdüklü hızlanmaya başlıyor. Şimdi kilitleyecek kendini. Biraz sonra ses tak diyecek kızlar. Biraz sonra tak diyecek, kilitlenecek. Öyle işte, orada gözüm orada ki çok hızlı gidiyor ya. Şey olmasın. Kaçırmıyor. Aha bak kilitledi. Oo, hemen ne oldu? 2 dakikada kırmızıya geldi. Hemen size göstereceğim. Bir dakika bile sürmedi. Hemen kırmızı şeyler geldi. Şuraya gelsin turbonun ortasına. Ondan sonra ne yapacağım? Altını kısacağım. İncirin lezzeti ya. Nasıl lezzetli.
Bak geliyor. Bunları hep genç kızlar için çekiyorum ha. Yazık öğrensinler diye. İndüksiyon olmasaydı ocağım buraya geldiğinde kapatacaktım. Ama indüksiyon olduğu için ortaya geldi. Şimdi derecemi 5'e düşürdüm. Buraya gelince de tamamen kapatacağım. Şimdi kapattık. Soğumaya bırakıyoruz. Şimdi 10 dakikada böyle kendi kendine şey olacak, soğuyacak. Ondan sonra tamamdır. Üstüne bunu geçireceğiz sonradan. Yemek pişti. Şimdi hemen kulağını büktük, açtık. Bakalım ne alemde. Uuu, muhteşem görünüyor muhtar. Bakın kızlar. Gördünüz mü? Vallahi çok güzel günü. Hatta su fazla bile gelmiş. 5 dakika kaynattım kızlar. Derece ortaya gelince 5 dakika kaynattım. Ve şu halde şimdi ne yapacağım? Üstünü kızartacağım. Hadi bakalım. Bunu ters çevireceğim. Üstünü kızartacağım. Şu şekilde ocağımızı da ters çevirdik. Derecesini açtım. 2'ye getirdim. Şöyle 2 var işaret. Kızarsın. 1-2 dakika üstünde dursun. Üstü biraz yansın. Böyle hafif fırınlanmış gibi olsun. Dikkat edin, fazla bırakırsanız yakarsınız. Evet. Hadi bakalım sonuca hazır mısınız kızlar? Tırırırım. Alın size fırınlanmış soğan. Bu enfesti, bu yemek tarzını nerede göreceksiniz kızlar? Şimdi bir sürü de fırını açmıştık. Fırını aç, fırın ısınsın, fırın yaksın. Bakın ha, muhteşem oldu. Tabi isterseniz daha fazla yakabilirsiniz. Ocak ısınıyor ya, hani açıp arada üstünü açıp bakabilirsiniz de ne kadar kızardı. İstersen kısık ateşte yaparsınız, yavaş yavaş kızarır. Hadi bakalım şöyle bir güzel bir sunum tabağı hazırlayayım değil mi? Bir dinlensin biraz, bir kendini çeksin 1-2 dakika. Ben de ona tabak hazırlayayım. Mustafa Bey bak sana en güzel soğan dolmasını yapmışım. Bak bak bak. Tabii bu biraz soğuyunca daha lezzetli. Kızlar daha çok sıcak ama Can işe gideceği için şimdi hemen yemesi lazım yazık. Ay çok güzel oldular Mustafa Bey.
Biraz.
<laughs> Karpuz da doğramışım ah. Hadi bakalım. Ben de bu videoyu bu şekilde burada kapatayım değil mi kızlar? Beraber soğan dolmasını da yaptık. Bence bunu yapayım ya. Yemek yarışması var Can, yarışmaya katılacağım.
Ne zaman?
AMC tencerelerin. Çok özel çekimler olacak.
Hızlı mı yapın? Nerede?
İşte Berlin'de mi bir yerde olacak. Firma seni götürüyor her şey.
Berlin.
Büyük şefle gidiyor.
Çocuk?
Çocuk sen bakıyorsun.
Ben nasıl bakacağım?
Keşke seçileyim de sen bak. Daha seçileceğim koya işte, bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum ama soğan dolması dedim güzel olur diye düşündüm. Hadi bakalım. Allah'a emanetsiniz. Birbirinizin kalbinde kırmıyorsunuz. Bay bay.